Meryem nasıl oldu? Görmedim babaanne, bilmiyorum. İyisiniz değil mi yavrum? Bir terslik yok. Terslik kızın kendisinde. Sen ne anlarsın be? Ben alırım gönlünü, merak etmeyin. Aman al, hemen al, gecikme. O da kendini bir şey zannetsin, sonra tepemize çıksın. Ardından da babasını sürüklesin. Adamın ne zararı var? Biblo gibi duruyor. Al da odana koy. Anne. <laughs> Mahalleye bir sorun bakalım. Kimse uğramış mı Meryem? Ha? Aman o. Ah, uğrasa uğrasa o mıymıntı Elif'e uğrar. Ona da ben gitmem. Merak etme oğlum. Ben sorarım. Düşemediler yakamızdan. Adamla yarın yüz yüze bakacaksın. Ama onun iyileşmesine daha çok da. Elif kımıldadı diyorum. Daha inanmıyor. Elimi kıpırdadı. Aldırma sen babaannenin, <laughs> Onun uydurmaları. Böyle oynadı böyle. Gözümle gördü. Vallahi ben daha gitmem Oktay. Böyle otur otur canım sıkılıyor benim. Ben giderim anne. Merak etme. Babama uğrayıp iş bakmaya başlayacağım bugün. Fırında taze poğaçalar var. Her şey için teşekkürler. Duruşman var mı bugün? Kahvaltıya gelsene bana. Gece boyunca kapalıydı telefonun, merak ettim. Şarjım bitmiş, şimdi fark ettim. Gitti mi arkadaşın? E gönderene kadar ne yapacağımı şaşırdım. Gelsene. Ha, şimdi işim var. Nispet mi yapıyorsun Oktay? Ne haddime, Ne kaçırdığımın farkındayım. İyi o zaman. Ama sadece onu değil, muhteşem bir kahvaltı da kaçırıyorsun. Akşama telafi ederiz olmazsa. Öpüyorum. Tamam, ben de. Vallahi bacım usta lazım da patron kadın usta almaz buraya ya. Kusura bakma. Kolay gelsin. Ustalık şart değil. Bulaşıkçılık olur, getir götür olur. Ne olursa artık sadece bir iş. Sen bu güzellikle artış olursun. Ne buralarda iş arıyorsun ki? Hop, oh, ne dedim ya? Nasılsın müstakbel babacığım? Ne garip. Boğazımıza kadar sır olduk. çek kimse kalmadı. Şimdi sen zannediyorsun ki benim durumum iyi. Değil mi? Ne ihtiyacım olsun dertleşmeye. Ama öyle olmuyor işte. İnsan arıyor biliyor musun? Dertleşmek istiyor. Zaten kim kaldı ki? Sen, ben, Meryem. Başka kimse yok. Bir şikayet etmek gibi olmasın da... ...Meryem son zamanlarda biraz huysuz. Eskisi gibi değil kala kala da sen kaldın elime. Keşke hep böyle sessizce durup dinleseydin beni. Ne güzel olurdu. İyileşme emareleri varmış. Çok sevindim. Eline sağlık ustanım. Usta mı? Ben yaptım ben. Söyle rahat rahat, neyi eksik? Aslında güzel ama biraz pastane işi. Hazır maya kullanıyorsunuz galiba. Hazır maya. Aslında kendi mayanızı yapsanız hem tadı daha farklı olur... ...hem de maya masrafından kurtulursunuz. Ne zaman başlayabilirsin? Ben... Ben hemen başlarım. E, sadece birkaç saat yine babamın yanında olmam lazım. Sonrasında hemen gelir, işlere koyulurum. Tamam. Çıkmışken o zaman iki an etki, sağlık raporu, He, bir de sabıka kaydı. Ee, benim bir hapishane durumum oldu. Hüküm giymedim aslında ama ben yine de size söylemek istedim. Anladım, anladım. Hay Allah, geçmiş olsun. Sağ olun. Keşke başından söyleseydin. Şimdi şey yapalım. Ben biraz daha bakmaya devam edeyim ...sevgilimi sekiz yıla mahkum etmişim de bilmem ne. Ben nasıl uğraşayım o adamlarla? Kendi zor kurtardım. Sonuçta kız çıktı mı? Çıktı. Ha Turan sayesinde... ...ha benim sayede. Dediğim oldu mu? Oldu. E ben bu oyunları oynamasaydım şimdi neredeydim? Hapishanede. Meryem ne yapıyordu? Yolumu gözlüyordu. Her gece ağlıyordu. İşte bu yüzden konuşmayacaksın. Meryem için. İyi kız. Güzel de. Hatta çok güzel. Ama hepimiz başka insanlar olduk işte. Onu ömür boyu hayatımda tutmak gibi bir niyetim yok. İşi olur. Evi olur. Sen sessiz kalırsan. Kalman için de elimden geleni yapacağım. Ha. Durumun düzelir de konuşacak hale gelirsen. Bildiklerini anlatmaya kalkarsan. Meryem şimdi sen iyi ol diye dua ediyor ya. O zaman ardından dua etmek zorunda kalır. Doktor Bey kusura bakmayın. Kilit için babamın üstünü değiştiriyordum da. Meryem Hanım yok mu? Meryem Hanım birazdan gelirler. Siz bana bilgi verebilirsiniz. Galiba dün babam elini oynatmış. Arif Bey'in son tetkiklerinde iyileşme mareleri gördük. Yani umut var. Ne kadar sürer tam olarak iyileşmesi? Bilemeyiz ama sadece hareket değil, konuşma merkezinde de iyi gözlemlerimiz var. Bu işlevlerini tekrar kazanabilir. Ama iyi bir bakımla. Nasıl yani? Biz burada elimizden geleni yapıyoruz. Arif Bey ona özel bakım salacak bir klinikte olsa çok daha başka olur sonuçlar. Haldun Hoca'nınki gibi mi mesela? Haldun Kozancı? Evet. Gelmeden önce biraz araştırma yapmıştım. Galiba en iyi yer orasıymış. Hepimizin hocası. Çok değerli bir insan. Çok az hasta ile ilgileniyor ama ricada bulunabilirim kliniğe kabul için. Bulunalım o halde. Yalnız dediğim gibi Haldun Hoca çok az hasta kabul ediyor. Maliyetli olacaktır tedavisi. Ailesi bunun altından kalkabilecek mi? Kendisiyle bir an önce konuşmanızı rica ediyorum. Masrafları ben karşılarım. Her şey geçer yavrum, üzme kendini. Sağ ol. Neyin var senin bak? Çok şey oldu teyze, hangi birini anlatayım ki? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.